Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle saks mavisi bir renk seçtim. Ona çok yakışacağını düşündüğüm sıralı bir model yapacağım inşallah. Saks mavisine bu renkleri çok yakıştırıyorum ben. Şöyle üç renkle yapacağım bugünkü modelimi. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Video fazla uzamasın hem de ön hazırlık olsun diye ben bir miktar yaptım. Şimdi devamını birlikte yapalım. İlk önce üç tane zürafa yapıyorum. Yine dördüncü zürafamı yapıp içerisine geri dönüyorum. Buraya üç yapraktan oluşan bir tane yaprak yapacağız. üç kanattan oluşan bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve aşağıya yuvaya geri iniyorum. Son yaptığım kanada tekrar çıkalım ve yuvaya geri iniyorum. Şu şekilde üç kanattan oluşan yaprağımızın tepesine tekrar çıktım. İki tane zürafa boşluk bırakıyorum. Üçüncüsüne geçiş yapıyorum. Yine arası için üç tane zürafa yapalım. Dördüncü zürafamı yaptım. İçerisine geri dönüyorum. İlk önce bir tane küçük pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağıya yuvaya geri indim bu şekilde. Tekrar son kanada geçiş yaptım. Aşağıya yuvaya iniyorum.
Üç kanattan oluşan yaprağımızın tepesine tekrar şu şekilde düğümümü attım. İki tane zürafa atlıyorum. Üçüncüye geçiş yapıyorum. Modelimin bu aşaması böyle arkadaşlar. Diğer aşama için iğnemi ipimi takayım, birlikte yapalım. Söylediğim gibi turuncu ile kremin uyumunu çok yakıştırıyorum ben saks mavisine. Onun için bu iki rengi kullandım. Daha önceden iki tane motifte yaptım. Şimdi birlikte yapalım. Turuncu ipimi ilk önce iki yaprağın arasındaki ilk zürafama sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Geçerken başladığım ipi de şu şekilde içerisinde bıraktım. Bunu da birlikte alarak geri dönüyorum yuvanın içerisine. Şu şekilde, burası daha kuvvetli olsun diye böyle yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine şu şekilde çıktım. Aşağıya yuvaya geri iniyorum. Buraya bir tane sinek kanadı oluşturalım. Yine bir tane daha pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıktım şu şekilde. Yandaki sinek kanadına geçiş yapıyorum. Buraya bir tane küçük şöyle yuva oluşturalım. Yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya yuvanın içerisine sekiz tane pırpır yapalım. Siz yuvayı daha büyük yapıp pırpırları çoğaltabilirsiniz. Son pırpırı da yapıyorum.
Şu şekilde aşağıya yuvaya şu şekilde geçiş yaptım. Bir tane de krem renkle yapalım. Yine ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıp buraya bir tane yuva oluşturdum. Yuvanın içerisine geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapalım buraya. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve aşağıya yuvaya tekrar geri inelim. Buraya bir tane sinek kanadı yaptım. Tekrar bir pırpır daha yapalım. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Yandaki sinek kanadına geri dönelim. Buraya bir tane yuva oluşturalım. Yuvanın içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum. sekiz tane pırpır yapıp yuvanın içerisini dolduruyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağıya yuvaya geçiş yapıyorum.
Diğer aralardakilerini de tamamlayayım. Modelimin son haliyle hemen geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından bakalım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bir miktar tutmak istiyorum. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Yine çıtı pıtı bir model oldu bugünkü modelim. Sıralı, herkesin yapabileceği, iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapabilirler bu modeli. Yazma ile olan uyumu şu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi saks mavisini çok yakıştırıyorum ben bu renkleri. Siz ister bu renklerde ister farklı renklerde de yapabilirsiniz. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olup aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olursunuz arkadaşlar. Umarım anlatımımı ve modelimi beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.